Bugün hep beraber Instagram içerik fikri ve dizayn hakkında konuşacağız. Şimdi bu Instagram içerik fikri nasıl yapılır? Instagram'da tasarım yaparken, görsel paylaşırken nelere dikkat etmemiz lazım? Neler çok önemli? Onlardan bahsedeceğim. Tabii bu arada kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Kanalım yeni açıldı. Hemen konuya başlıyorum. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Tabii konuya başlamadan önce Instagram'da esas, altını çizerek söylüyorum, esas önemli olan şey samimiyet ve doğallık. Bu kesinlikle bu şekildedir. Bunun başka bir alternatifi yoktur. Zaten sosyal medya olduğu için adı üzerinde sosyal medya, insanlar samimiyet ve doğallık arar. Ondan dolayı yapacağınız her şeyde samimi ve doğal olun. Şimdi Instagram içerik fikri nasıl alacağız biz? İlk önce şunu yapmanız gerekiyor. Şimdi sizin hedefiniz ne, amacınız ne? Onları bir kağıt kaleme, bir kağıda yazmanız gerekiyor. Diyelim ki biz çanta satacağız. Ya da ben kendimden örnek vereyim. Mesela ben ajansım, reklam ajansıyım. Tabii ben en kolay ve çok pratik bir şekilde nerede yapacağım? Tabii ki rakip analizinde. Onun için hızlı bir şekilde mesela ne yapıyoruz? Ben mesela pazarlama yazdım diyelim mesela. Buraya geldim. Hashtagle aşağılardan aramaya yaptım. Geldim buraya mesela tıkladım. Rastgele seçiyorum. Burası neden burayı kullanıyorum? Buraya ilham almak için kullanıyorum. Buraya geldim. Baktım mesela buralarda. Ne var mesela? Şurada mesela bir Kronik Ajans Bursa diye bir firma var. Mesela bu şekilde 3 tane paylaşım yapmış. Bunu bu şekilde görebilirim. Buralardan ilham alabilirim. Nasıl yapacağımı en azından bir kısaca bir görmüş olurum. Fakat size önerebileceğim en güzel yöntem nedir biliyor musunuz? Google'a gelirsiniz. Google'a tıkladıktan sonra mesela ben dedim dijital pazarlamacıyım. Dijital pazarlama yazdım. Ben içerik üretmek istiyorum değil mi? Google'a geldim. İçerik pazarlama yazdım. Enter'a bastım. Şimdi ben burada en aşağıya doğru geliyorum. Google aramalarda en aşağıya geldiğiniz zaman son kullanıcıların neleri çok aradığını görmüş olursunuz. Ya burada en çok neye dikkat ediyorlar? Hemen veriyorum. Bakın burada başarılı dijital pazarlama örnekleri. Mesela siz Instagram hikayenizde, Instagram postlarınızda başarılı ya da Facebook'ta herhangi bir yerde başarılı dijital pazarlama örnekleri verirseniz ne olur? Karşı tarafın ilgisini çeker. Nereden biliyorum? Google bu en altında hangi kelimelerin çok arandığını gösterir. Dijital pazarlama stratejileri nelerdir? Mesela hemen ikinci sırada bu. Mesela ben burada ne yapacağım? 10 dijital pazarlama stratejisi. Mesela sallıyorum. Ya da dijital kariyer yapmak için mesela dijital pazarlama kariyer yazmış. Dijital pazarlamada kariyer yapmak için yöntemler. Mesela Bu şekilde paylaşımlar yapabilirsiniz. Bu ana başlıklardan fikirleri alabilirsiniz. Buraya çok dikkat edin. Burası çok önemli. Peki diğeri nedir? Diğeri çok az bilinen bir yöntemdir. Hemen geliyorum oraya. Bakın Google'a Answer the Public diye yazdığınız zaman şu şekilde URL kısmına Answer the Public yazıyorsunuz. Answer the Public arama kısmına yazıyorsunuz. Bakın answerthepublic.com. Buraya gelip tıkladığınız zaman mesela ben dediğim gibi digital marketing yazdım. Search arama kısmına tıkladım. Ve buranın güzel yanı ne biliyor musunuz? Burada siz içerik oluşturmak istediğiniz zaman burada sayısız akla hayale gelmeyen içerik fikri vermiş oluyor burası. Burada aslında insanların yaptığı aramaların başlıklarını bir araya getirmiş, bize yol yordam sunuyor. Tabii buraya geliyoruz mesela. En aşağıya geldiğimiz zaman işte şurada mesela demiş ki dijital marketing ölecek. Mesela şurada şu sağ tarafta şu şekilde linkler. Bakın bunların her birisi birer soru. Bakın gördüğünüz gibi her birisi birer tane soru. Burada daha bir sürü konu başlığı çıkartabileceğiniz yazılar ve içerikler var. Mesela diyelim ki şurada bakın ben mesela bir şey dikkatimi çekti. Will digital marketing die? Yani dijital pazarlama ölecek mi dedi. Bu arada mesela bu tür şeyleri eğer İngilizceniz yoksa sağ tıklayıp Türkçe çevir diyebilirsiniz. Buraya geldim mesela digital marketing will, şuna gelip tıkladığım zaman, üzerine gelip tıkladığım zaman bana burada şöyle bir içerik vermiş oluyor. Bunu hemen alıp hemen Google'a gelip yapıştırayım. Mesela orada bir konu başlığı aldım, değil mi? Burada Quora'ya sormuşlar. Burada demişler ki burada Quora'da Will Digital Marketing Type. Burada gelip tıklayıp böyle bir konu başlığı belirlenmiş. Mesela burada sağ tıklayıp Türkçe diline çevir dediğimiz zaman internette dijital pazarlama gelecekte ölecek mi diye yazılmış. Mesela bu sizin bir konu başlığınız olabilir. Yani bu bir tanesi, bakın iki tane yöntem var. Birisi Answer the Public, diğeri de Google'un kendi arama yöntemi. Bu size çok güzel içerik fikirleri verebilir. İkinci birkaç yöntem daha söyleyeceğim size halihazırda. Aldığım notlarını hemen söylüyorum. Şimdi içerik fikirlerinde dediğim gibi ilk önce rakiplerinizden ilham alın. Şunu da söyleyeyim, kesinlikle kopyalayıp yapıştırıp kendi portfolyonuzda, kendi şeyinizde paylaşmayın. Neden? Çünkü şöyle bir durum var. Eğer ki o kopya içeriği sosyal medyada paylaşırsanız o yapay zeka zaten sizin kopya içerik ürettiğinizi anlar. Hani etkileşim oranınızı düşürür.
Şunu söyleyeyim, bir de internette trendleri takip etmeniz lazım. İşte bunlarda ne var? Mesela Waka Waka vardı. Bir video vardı YouTube'da trend olabilecek. Yani şunu söylemek istiyorum. Sizin trendlerle yaptığınız işi arasında bir ilişki kurup sunmanız lazım ki bu sefer etkileşim oranı artar. Ve şunu söyleyeyim, alanınızda şunu söylemek kesinlikle söylemem gerekiyor. Karşı tarafa kesinlikle fayda ve değer sunmanız gerekiyor. Katman değer bir şey vermeniz gerekiyor. Yani ya şunu paylaşsam kesinlikle bunun karşı taraf faydasını görecek. Bununla ilgilenecek ve sayfam daha çok büyüyecek diyebilirsiniz. Ve şunu söyleyeyim, olabildiğince eğlenceli şekilde paylaşımlar yapın. Karşı tarafı güldürmeye çalışın. Onları da söyleyeyim size. Ve şunu söylemek istiyorum. Karşı tarafı olabildiğince aktif tutmaya çalışın. İnteraktif yapmaya çalışın paylaşımlarınızı. Hani soru sorun. Hani şuradaki buraya ne yazılması lazım? Sizce bu kombine uygun mu? Şu elbise uygun mu? Ya da sizin bildiğiniz yöntemler nelerdir? Yani karşı tarafa kesinlikle soru sordum. Ve şimdi şeye geçelim. Hemen design'a geçelim. Şunu söyleyeyim ilk önce. Sizin ilk önce bir tane renginiz, ikincisi yazı karakteriniz, üçüncüsü de üslubunuz olması gerekiyor. Kurumsal bir imaj olabilmesi için. Eğer ki siz kurumsal firmanız varsa tabii ki doğal olmak kaydıyla fazla laşkalaşmadan samimi bir dille yazılar yazın. İkinci durum yazı karakteri. Yazı karakteri şundan dolayı önemli. Eğer ki siz böyle komik hani bazı yazı karakterleri vardır. Çok aşırı ciddidir. Mesela Times New Roman'ı zaten hepimiz biliyoruz. Mesela o ciddi bir yazı karakteridir. Mesela Comic Sans MS var. O biraz daha samimiyeti azaltır. İnsan psikolojisinde yazı karakteri çok önemlidir. Nereden bulacağız? Bakın Google'a en güzel 100 yazı tipleri yazdık. Burada font.tr.com var. Buraya gelip tıkladığınız zaman sizin burada size yazı karakterlerini vermiş olacak. Buraya gelip aşağıya girdiğiniz zaman size yüzlerce yazı karakteri stili vermiş olacak. Mesela ben burada en çok sevdiklerimden bir tanesi de Caviar değil. Mesela bu yazı karakterini çok seviyorum. Çok sade ve şık ve estetik geliyor bana. Caviar dediğimiz font var. Bu yazı karakteri çok önemli. Sizin kimliğinizi tespit eder. Şimdi geçelim diğer konuya. Siz mesela bir post paylaşıyorsunuz ya da ben şundan örnek vereyim. Sizin paylaştığınız post logo Renginize, yani sizin logonuzun rengini çağrıştırması lazım. Mesela bu en çok örneğini sevdiğim şey Pronet. Pronet bunu bayağı, gayet profesyonel ve başarılı yapıyor. Nasıl yapıyor? Bakın Pronet'in rengine baktığınız zaman turkuaz rengi kullanmış, lacivert rengi kullanmış. Neden bu iki rengi kullanmış? Çünkü renkler insan psikolojisini etkiler. Turkuaz rengi güven hissi verir. Lacivert rengi ciddiyet hissi verir. Yani karşı tarafa ciddiyet hissini verir. Turuncu renkte tabi istek hissi uyandırır. Mesela lacivertte kim var? Turkcell var. Turkcell lacivertini niye çok seviyorum? Çünkü çok ciddi ve kurumsal hava, imaj katıyor. Ve gördüğünüz gibi paylaşımları hep Pronet turkuaz renginde yapmış. Bu şekilde paylaşımlar yapmış. Yani sizin logonuz neyse renk paletiniz de o şekilde olsun. Çok fazla renk karmaşasına gitmeyin. Bir ya da iki tane, hadi bilemedin üç tane renk olması lazım. Mesela Coca-Cola deyince hangi renk aklımıza geliyor? Tabii ki kırmızı. Mesela Pepsi deyince mavi artı kırmızı gibi. Peki tasarımlarınızı yaparken nereden görsel renklerini algılayabilirsiniz? Şuradan. Bu Colormind.io diye bir web sitesi var. Burada Colormind.io diye bir web sitesi. Bu size renk fikri veriyor. Bunu hatta nerede kullanabilirsiniz? Ben size söyleyeyim. Mesela bir şey giyeceğiniz zaman acaba doğru renk kombinasyonunu yaptım mı? Mesela burada kullanabilirsiniz. Yani genel hayatta da kullanabilirsiniz. Onu demek istiyorum. Mesela ben buraya geldim. Bunun kullanması, bu Colormind.io kullanmak da çok basit, çok güzel ve estetik şeyler sunuyor bize. Mesela geldim ben buradan ne yaptım? Turkuaz dedik. Turkuaz'dan devam edelim. Mesela geldim bu rengi kullanacağım dedim. Buraya gelip kilitlediğim zaman bana şu alttaki generate kısmına tıkladığımda bana renk kombinasyonları veriyor. Her seferinde de değiştirebiliyorum. Bana diyor ki şu renkleri kullanmanda fayda var. Web sitesi colors. Şuradan hemen geliyorum. Hemen maviye geliyorum. Tekrar şöyle bir turkuaz rengi yaptım ve kilitledim. Hemen oluştur diyorum. Oluştur diyorum. Mesela şununla şu gayet uyumlu geldi bana ya. Şu üç renk. Hatta şöyle bir renkler. Bu ne işe yarıyor? Yapay zeka size renk kombinasyonunuzu belirliyor. Burada mesela gelip generate dediğiniz zaman daha farklı farklı renklerde bulabilirsiniz. Burada size açıklamaları da veriyor. Hangi rengi neden kullanmak istediğinizde o şekilde de yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim kısa bir dipnot vereceğim. Şunu söylemek istiyorum. Bütün postlarınız, tasarımlarınız hepsi stabil olsun. Yani yazı karakteriniz belli olsun. Renginiz belli olsun. Formatınız belli olsun. Mesela burada arkadaşımız şu şekilde bir firma şu şekilde bir logo kullanmış. Birisi altta, birisi yukarı, birisi sol tarafta. Mesela benim tavsiyem şu şekilde sabit. Mesela diyelim logonuz var. Soldaysa solda, sağdaysa sağda artık ya da alttaysa altta, yukarıdaysa yukarıda, her neyse. Yani sabit bir logo stiliniz olması gerekiyor. Sürekli aynı yerde kullanmanız gerekiyor.
Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Ve şunu da söyleyeyim. Görseliniz olabildiğince sade ve estetik ve heyecan uyandırıcı olması gerekiyor. Bunu en güzel kim yapıyor? Birisi Apple, birisi de Türk Hava Yolları. Yani ben Türk Hava Yolları çok başarılı buluyorum. Mesela Apple gördüğünüz gibi çok aşırı güzel ve estetik. Yani ben bu resmi mesela şu göz rengini mesela şurada şöyle ya da şöyle yapayım. Mesela şurada çiçek resmi var. Yani burada iPhone kendi çektiği cihazından çektiği bir telefon üzerinden çektiği görseli paylaşmış. Mesela bu çok güzel. Ben bunu mesela duvar kağıdı olarak dahi kullanabilirim. Yani bu tür şeylere dikkat edin. Fark ettiyseniz bakın Apple falan yazı falan kullanmıyor. Logo bile kullanmıyor. Artık adamlar açtıkları için ya belli bir seviyenin üstüne çıktıkları için artık olabildiğince estetik kaygısı güderek yapıyor. Türk Hava Yolları var mıydı? Bakalım. Turkish Airlines. Geldik diyelim. Bakın Türk Hava Yolları'nda da gayet tasarımlarını beğeniyorum. Hep mavi ile sarı tonajlarını kullanmış. Renk skalası belli. Fark ettiyseniz hep mavi sarı mavi sarı gibisinden ilerlemiş. Fazla bozmadan fazla dağıtmadan estetik ve gayet güzel bir şekilde tasarlamış. Benim anlatacaklarım bu kadar. Fazla da size sıkmak istemedim. Dediğim gibi bugün muhabbet tarzında bir video hazırladım. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.